Bugünkü hikayemiz Ahmet'in Kuşları. Ahmet'in en sevdiği şey kitapların resimlerine bakmaktı. Renkli renkli sayfaları incelemekten çok keyif alırdı. Bir gün babası ona kuşlarla ilgili bir kitap aldı. Ahmet kitabın sayfalarını hemen karıştırmaya başladı. Kitapta çok güzel kuş resimleri vardı. Babası
Kitabına yarın da bakabilirsin. Bugün hava çok güzel. Bahçeye çıkmak ister misin?
Diye sordu. Ahmet'in canı bahçeye çıkmak istemiyordu.
Hayır babacığım, odamda yeni kitabımı inceleyeceğim.
Diye cevap verdi. Ahmet yatağına uzanıp kitabın sayfalarını tek tek çevirmeye başladı. Sayfaları çevirdikçe uykusu gelmeye başlamıştı. Ama kitabını elinden bırakamadı. Sonra yavaş yavaş gözleri kapandı. Gözlerini açtığında kendisini kocaman bir bahçede buldu.
Nasıl geldim buraya?
Dedi kendi kendine. Önce biraz şaşırdı ama sonra bahçeyi gezmeye başladı. Çeşit çeşit kuşlar etrafında uçuşuyordu. Ahmet kuşları izlemeye başladı.
Şu taklacı güvercinler ne kadar da güzel dönüyor. Kumrular da guguk guk diye ötüyor.
Ahmet kumruları taklit etti.
Aa, sığırcıklara bak. Tüyleri güneşte parıl parıl parlıyor. Serçeler de ne güzel küçük kanatlarını açmış uçuyorlar. Kırlangıçlar uçarken ne güzel de süzülüyor. Martıların sesleri ise uzaktan geliyor. Onları göremiyorum ama seslerini duyuyorum. Neredeler acaba? Martılar, martılar, neredesiniz?
Ahmet martı sesleriyle birden uyandı. Kendisini yatağında bulunca şaşırdı.
Aa, bahçede değilmişim. Hepsi bir rüyaymış. Babamla dışarıya çıksak kitaptaki kuşları görebilirim.
Ahmet babasıyla birlikte sahile indi. Ahmet kuşları görünce sevinçle onlara el salladı. Martılar da Ahmet ile babasının etrafında uçmaya başladı. Güneş batarken martıların uçuşunu mutlulukla izlediler.